Yaşam, hayat. Tarih bin dokuz yüz yetmiş sekizli yılları gösteriyordu. Çok sıcak bir yaz ayıydı. Ağustos ayının vurduğu güneş içimizi yankılıyordu. Zaman yavaş geçiyordu. Akşam olmak bilmiyordu. Lakin akıp geçiyordu. Adım Hacı Ahmet'ti. bin bir yaşımda hayat beni Muazzez adında hanımefendi bir bayanla karşılaştırmıştı. Aşık olmuştum bir kere. Allah'tan onun da bana aşık olmasını, birlikte bir yaşam sürmeyi dilemiştim. Hayallerim gerçek olmuştu. Çok şükürler olsun. Daha gençtik, fakirdik. Lakin seviyorduk. Sımsıkı birbirimizi. Sevmenin kazandıramayacağı yoktu. Ve istemenin, hayal kurmanın, dua etmenin hayırlısıyla olduramayacağı iş yoktu. Allah Azze ve Celle ol der ve oluverirdi. Gerçek olurdu ki birbirimizi bulmuştuk da. Allah'a bin şükür, dağda barakalık bir alanda olsa zor şartlarda sevgimizin gücünü birleştirerek zengin bir hayat sürüyorduk. Fakirdik lakin gönlümüz zengindi. Muazzeze bir keresinde Allah'tan bir tek seni diledim. Zenginliği de dilesem olurdu. Hayırlısıysa dediğimde Muazzez'in cevabı gönlünüz, gönlümüz zengin ya demişti. Çok doğru bir sözdü. O gönlümüzün zenginliği bizi dünyanın en zengin ailesi yapabiliyordu da. Evliliğimiz, düğünümüz anlı şanlı olmamıştı fakirliğimizden. Lakin bence gerek yoktu da. Şu anlık tek eksiğimiz işe girmek ve evlat sahibi olmaktı. Kahvehanede işe girmiştim. Çaycılık yaparak geçimimi sağlamaya uğraşıyordum. İyi dostlar edinmiştim kahvehanede. Kiminin iyi olup olmadığını anlayamıyordum. Lakin birçok iyi arkadaşım olmuştu. Allah'tan bir de evlat sahibi olmayı dilemiştim. Kız da olsa oğlan da olsa fark etmiyordu. Hepimiz Allah'ın kulu değil miydik neticede? Daha bayır baraka derken zor yaşam sevgi de kolaylaşırken aradan tam üç yıl geçmişti. Oğlumuz olmuştu. Tarih bin dokuz yüz seksen birli yılları gösteriyordu. Halamın oğlu yani yeğenim askerde Karabayır'da çatışma esnasında vurularak şehit düşmüştü. Oğlumuzun olmasının ardından tam yedi ay evvel hiç aklımdan çıkmıyordu. Dedemle Çanakkale'de şehit düşmüştü. Babam hep anlatırdı. Çok şükür babam yaşıyordu ve şehit düşen Mehmetçiklerimizin adına da oğlumun adını Mehmet vermeye karar vermiştik. Babamın fikriydi. Mürüvvetini görmek onun en büyük hayaliydi. Oğlum olmasına o kadar çok sevinmiştim ki o yıllar kış mevsimini gösteriyordu. Yolları tam kırk beş santimetrelik kar tutmuştu. Dizlerime geliyordu resmen. O sevinçle kendimi dışarılara atmıştım. Kimliğini çıkarmak için yola çıktığımda az daha ayazın altında üşütüyordum. Yoldan geçen traktöre otostop çekmiştim. Traktör arabalara niyazen tekerleklerine vurulmuş zincir sayesinde daha hızlı gittiğini söyleyebilirim. Çok geçmeden kimliğini Mehmet şeklinde yaptırmıştım. Aradan bir yıl geçmişti ve Mehmet yürümeye başladığında hastalığa yakalanmıştı. Yakalanmıştı. Hastaneler çok ücret talep ediyordu.
Kahvehanedeki dostlarıma sorduğumda en yakın dostum Hüseyin varlıklı zengin bir aileye mensuptu. Ondan borç olarak para istemiştim. O da Allah razı olsun elini açmıştı, yardım etmişti. Üstelik bu parayı veriyorum ama borç olarak vermiyorum, yoksa veremem demişti. Yine eyvallah demek durumunda kalmıştım. Allah kimsenin başına böyle ve bunun gibi hiçbir hastalık vermesin inşallah diye dua ederken Hüseyin'den aldığımız yardımla her ne kadar Mehmet yaşamını sürdürmeye devam etse de bir yıl hastanede geçirmiştik. Muazzez üzülüyordu. Üzülme diyordu ardından. Allah Azze ve Celle'den yardım dilemiştim. Hüseyin tüm masrafları karşılamıştı. Allah razı olsun diyordum. Hüseyin sen çoktan bana olan borcunu kapattın dostum diyordu. Arkadaş fırtınalı zor zamanlarda anlaşılır diyordum ya. İşte Hüseyin tam öyle bir dostumdu. Kahvehanede uğraşmamızın bana kazandırdığı en büyük kazançtı. Mutlu bir şekilde yaşamımızı sürdürüyorduk. Mehmet bir yıllık süreç içerisinde sapasağlam iyileşmişti ve Tuncay adında bir oğlumuz olmuştu. Dedemin ismiydi. Tuncay vermeye karar vermiştik adını. Tuncay'ın bebeklik gülme ifadeleri Hacı Ahmet ve Muazzez'in sevinç kaynağı oluyordu. Hacı Ahmet'in para kazanması gerekiyordu. Muazzez Mehmet ve Tuncay'la ilgileniyordu. Muazzez Mehmet ve Tuncay'la ilgileniyordu. Hacı Ahmet tekrardan bir teşekkür için buluştuğunda Hüseyin'le uzun soluklu konuşmaya başlarlar. Hacı Ahmet tekrardan teşekkür ederiz. Sen olmasaydın belki de Mehmet'imizi kaybetmiştik. Hüseyin sakın öyle düşünme. Tamam. Teşekkürüne eyvallah rica ederim. Lakin her şey Allah'ın sayesinde, her şeyin hayırlısı olur dostum. Buna bir zenginlik, bu, bana bu zenginlik babamdan miras kaldı. Babama ise dedesinden, dedesinden ise babasından miras kaldı. Halbuki mülkün sahibi Allah Azze ve Celle'dir. Mirasmış hikaye. Parayı hayra kullanmadıktan sonra Hacı Ahmet doğru çok haklısın. İş bulmam, para kazanmam gerekiyor. Kahvehanede aldığım ücret karnımızı zor doyuruyor. Hüseyin anlıyorum. Sana bir iş teklifim olacak. Gel bizim inşaat mühendisliği sektöründe uğraş. Aylık yedi bin lira. Ne dersin? üç bin lira da avans olarak veriyorum. Hacı Ahmet uyar. Hacı Ahmet de Hüseyin inşaat alanına giderler ve Hüseyin işi anlatır. İş güvenliği ekipmanlarını giyen Hacı Ahmet bir taraftan Hüseyin'i dinlerken diğer bir taraftan Hüseyin'in odasına çaylarını yudumlarlar. Hüseyin'in aklından aslında şu geçiyordu. Hacı Ahmet'e artı para vermek, ailesini geçindirmek için. Lakin Hacı Ahmet'i tanıdığı kadarıyla kabul edemeyeceğini, gurur yapacağını varsayarak böyle bir şeyi aklından çıkarmıştı. İki yıllık sözleşme imzaladıktan sonra avans ücretini cebine indirip çaylarını yudumlayan Hacı Ahmet Hüseyin'le inşaatı tekrardan gözlemlerler. Hüseyin bugün dinlen, bence yoruldun. Biraz yarın uğraşmaya başlarsın dedi. Ardından Hüseyin babası Hüseyin arabasıyla Hacı Ahmet'i evine bırakmak istemişti. Hacı Ahmet ben giderim demişti. Arkadaşı Hüseyin'in barakada yaşam sürdüğünü bilmesini istemiyordu. Arabasıyla gizliden dağ yolundan takip eden Hüseyin akşam civarı Hacı Ahmet eve vardığında dağ, bayır, barakada yaşadığını görünce acıyarak bir içtenlik geçirir. Muazzez eve vardığında Kur'an elindeydi, şükrediyordu, okuyordu.
Hacı Ahmet'in kapı sesi üzerine kapıyı açıp içeriye usulca girdiğini nerede kaldın aşkım dedikten sonra Tuncay'ın ağlaması tuttu. Hacı Ahmet eline aldığında sustu. Meğer baba özlemi çekiyormuş ya. Mehmet tam bir ana kuzusuydu. Annesinin yanından ayrılmazdı. Tuncay da babasını özlerdi. Hemen sonrasında Muazzez'e ne olduysa anlatıverdi. Muazzez hayırlı uğurlu olsun dedi işi için. Yarın ola hayır ola derken Hüseyin'in işine uğraşarak geçimini sürdüren Hacı Ahmet ilk işi İlk ayının kazandığı ücretiyle ailesiyle parasıyla dağda barakadan müstakil bir eve geçtiler. Ev iki katlıydı. Üstelik arabayı da Hüseyin işe erkenden gelip erkenden eve varması adına vermişti. Hacı Ahmet'in babası Yunus Bey o dönemlerde yaşlılığın etkisiyle rahatsızlanmıştı. Kan kaybediyordu. Doktorlar ne yaptılarsa kan kaybını önleyemezken hemen sonrasında Hacı Ahmet'in Bekir adında kahvehaneden dostu hastanedeydi ve aynı kan grubundaydı ve kan ihtiyacı var sorusunu hastaneden duyar duymaz imdadına yetiş yetişti ve kan vererek Yunus Bey gayet iyi duruma gelmişti. Olay Yunus Bey'in hatırı üzerine Hacı Ahmet'e anlatılması istenilmedi. Yaşadığı olaylar üzerine daha da üzülüp yıpranmasını istememişti. Bekir tamam demişti ve sonrasında kahvehaneye geçmişti. Muazzez iki katlı kırmızılı beyaz çatı katı olan müstakil binasında evlatlarına yemek yapıyordu. Hacı Ahmet ise o esnada inşaata kiremitleri yerleştiriyordu. Yakında çok güzel bir müstakil ev alacaktı. Hüseyin ise dört gözle gözlüyordu evin bir an evvel tamamlanmasını. Yaşam yedi yirmi dört böyle devam ederken aradan tam iki yıl geçmişti. Sözleşme sona ermişti. Sözleşme süresince Hacı Ahmet'in epeyli bir birikimi olmuştu. Şükrediyordu. Şükrettikçe evin bereketi yükseliyordu. Bir kızı olmuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma validemize çekmesi adına Fatma demiştik. Karar vermiştik adını. Hacı Ahmet yirmi yedi yaşındayken, Muazzez yirmi altı yaşındayken, Derele Tellal hayatın en bahtiyar anlar iken aradan tam iki yıl geçmişti. Fatma adında bir de kızımız olunca Allah'a tekrar tekrar hamdolsun diyordum. Çünkü üç evladıma çok güzel bir yaşam sürdürmek için Allah Azze ve Celle'den zenginliği istemiştim. Aklıma hiç gelmemişti, istememiştim zengin olmak. Lakin ne olduysa zengin olmak, ailemin daha lüks geçindirmek istiyordum. Hüseyin'le yolları ayırmıştık. İki yıllık sözleşmenin ardından üç yıllık üç katını kazanacağın bir sözleşme yenilememi teklif etmişti. Kabul etmek bu sefer içimden gelmemişti. İşimde kafa rütbesine kadar yükselmiştim. İşimin sonunda Hüseyin dostum iş adına verdiği arabayı da çok sevdiğim için hediye etmişti. Evlatlarını gezdirirsin. İstediğin yere kısa sürede
Varırsın demişti. Minnettar kalmıştım. Nasıl hakkını ödeyebilirim derken senin bana Allah razı olsun demen fazlasıyla hakkını ödemen demektir derken.
varsın.
Fakirlikten zenginliğe, zenginlik geliyorum dememişti, gelmişti. Fakirlik geliyorum tedbir al diyordu. Karıncalar mesela Ağustos ayı için erzak topluyorlar, tedbir alıyorlar. Biliyorlar ki fakirlik geliyordu. Lakin zenginlik öyle değildi. Ummadığın bir anda zengin olabiliyordun. Karınca demiştik. Acaba Ağustos böceği böyle düşündüğünden midir zengin olamıyordu? Hep fakir olarak yaşamını sürdürüyordu. Uğraşmayınca olmuyordu. Evet ama ve lakin uğraşmadan zengin olarak yaşamını sürdürenlerimiz de vardı. Onlar da parayı nasıl harcayacakları adına yine bir çaba, uğraşma içerisinde oluyorlardı. Her şeyin hayırlısı olur. Yine Hüseyin arkadaşımın dediği gibi hayat bana zaten en güzel zenginliği vermişti. İki oğlan bir kız olmak üzere en güzel zenginlikti. Bazı aileler vardı ki geçinemeyiz deyip evlat sahibi olmak istemiyordu. Lakin Allah Azze ve Celle evlat nasip ettiği zaman evi geçindirecek bereketi de nasip ediyordu. Şükürler olsun, hamdolsun ve unutmadan Muazzez gönlümüz zengin olduktan sonra zengin olmuşuz zaten ya diyordu. Mehmet beş yaşındaydı. Tuncay üç, Fatma ise henüz bebekti. Yüzlerinden gelen tebessümler içimizi aydınlatıyordu. Muazzez'le üçüncü baharımızı yaşıyorduk. Her biri de farklı mevsimlerde doğmuştu. Mehmet'in kış, Tuncay'ın sonbahar, Fatma'nın ilkbahar aynı anda dört mevsim Muazzez'le de yaz mevsiminde evlenerek birlikte yaşamıştık. Allah hayra yazsın inşallah. Zenginlik, zenginlik geliyorum dememişti, gelmişti. Hayallerimin peşinden gitmek bile yaşadığım en güzel hikayeydi. Hayalleri gerçek olanları görüyoruz. Başka kişilerin hayallerinin gerçek olması için elinden gelenin en iyisini yapıyorlardı. Yapılan en güzel hayırlardan diye nitelendiriyorum. Tıpkı Hüseyin'in yaptığı gibi iş teklifini kabul etmemin ardından otuz bin civarında yaptığım bir birikimle kendi iş yerimi kurdum. Bir market kiralamıştım. Markette yararlı yararlı tüm ürünlerin satışıyla kısa sürede büyük bir kar elde ederek zengin olmuştum. Tarih bin dokuz yüz seksen beşli yılları gösteriyordu. Ailemin geçimini rahat bir şekilde artık sağlayabiliyordum. Kahvehanedeki dostlarımla özlem gidermek için gitmiştim. Hoş geldin diyorlardı. Aralarında Hüseyin yoktu. O dönemlerde ortadan kaybolmuştu ve birbirimizi bulamamıştık. Bir süre Bekir vardı. O da Hüseyin'den sonra gelen en sevdiğim arkadaşımdı. Kısa bir konuşma gerçekleştirdik. Değişik, enteresan bir hikayesi vardı. İnandıktan sonra olmayacak şey yok demenizin bir ispatı dahaydı. Evladı olmasını istiyormuş ancak olmuyormuş. İki, iki sene evvel evvel bir oğlu olmuş. Biraz zaman geçirmiştik, sohbet etmiştik, okey yapmıştık, çaylarımızı yudumlamıştık derken kahvehane borcu. yirmi bin lira civarında kahvehanenin borcu olduğu söylenildi. Hüseyin hala ortalarda yoktu. Benim zengin olmamı da söylemeden öğrenmiştim. Fakirliğim de öyle hoş geldin dememişlerdi. Hoş geldin, sefa geldin Hacı Ahmet. Ağam fakirlikten zenginliğe deyince bir an kendimden şüphe etmiştim. Para insanı değiştiriyor muydu? Yoksa çevreyi de mi değiştiriyordu diye. Sonra yok yok dedim içimden. Bekir ise zengin de değildi, fakir de değildi. Orta derece bir varlığa sahiptiler. Kahvehanede insan olmanın hakkını veren en üst
En dürüst arkadaşımdı. Bekir kahvehanenin yirmi bin lira borcu olduğunun aslı astarını anlatmak ister. Geçmişteki olayları aktarmak ister Hacı Ahmet'e. Hacı Ahmet fakirliğinde iş için girdiğinde iş için girdiğinde hiç önemsenilmeyen, sadece kahvehanede uğraşmayan ancak çay içmeye gelen iki arkadaşıyla iyi olduğu için kahvehane onun için ayrı bir yere sahipti. Şimdilerde ise zengin bir şekilde uğraşmak için değil de çay içmek için girdiğinde arkadaşlarının her kafadan çıkan hoş geldin Hacı Ahmet ağam sözlerine önemsenilmesine anlam yükleyemiyordu. Bekir'le dışarıda yürüme esnasında konuşmasında Bekir, Hüseyin dış ülkeleri gezmek için ziyarete gitti. Hacı Ahmet, hmm, kahvehanede bir seninle bağımız vardı. Bir de Hüseyin'le, inşallah tekrar gelir. En çok ikinizi özlemekteyim. Kahvehaneye daha çok çay içmek, diğer arkadaşları görmek için değil, seni ve Hüseyin'i görmek için geldim. yirmi bin lira borcu olduğu ve öyle dillendire dillendire hoş geldin deyip önceden bana karşı parasız çay yok diyen bir kahvehane ile önüme çayı okey masasını ve sonradan menüye eklenme tost, yumurta, zeytin, peynir vesaire kahvaltılıkları bir anda yerleştirmiş olmalarına şaşırmadım değil doğrusu. Para insanı değiştiriyor diyorlar. Ben de henüz öyle bir değişim gerçekleşmedi. Lakin para çevreyi de değiştiriyor muydu? Dostum bir anlat hele. Bekir aynısını Hüseyin'in zenginliğini bilip Hüseyin'e de yapıyorlardı abi. Bu ilk değil yani. O zamanlar da bir borç var dediler. Meğer hepsi uydurma yalanmış. Hüseyin'in parasını koparmak içinmiş. Bundan tam yedi sene evvel. Hacı Ahmet Hüseyin ne yaptı ya Bekir? Caddenin tek kahvehanesi. Kahvehanenin kapanma riskine karşılık elini cebine attı ve çıkardı otuz bin T L. Hacı Ahmet deme ya, yazık olmuş. Bekir şimdi aynısını sana da yapıyorlar. Gelme bu oyunlara Hacı Ahmet. Hmm, Bekir fakirlik kişiyi değiştirir mi dersen bence değiştirir. Bekir fakirlik kişiyi değiştirir mi dersen bence değiştirir iyi yönde. Zenginlik kişiyi değiştirir mi dersen önce çevreyi değiştirir, sonra kişiyi çevrenin etkisiyle belki de. Hacı Ahmet belli olmaz artık. Bekir katılıyorum. Hacı Ahmet bu sefer belki gerçekten borç var mıdır? Dürüst bir arkadaşım olarak soruyorum. Bekir dostum bu sefer ben de bilmiyorum. Önceki yaşanan olaylarda olayları da kahvehanedeki bir arkadaşımdan zar zor öğrendim. Hacı Ahmet başlarına bir bela olmasın sakın. Bekir Hüseyin dış ülkeye gezmeye, seyahat etmeye, tatile gitmeden evvel buluşmuştuk, sohbet etmiştik meğer. Neler olmuş neler, selamı var sana, ben gelene kadar belaya girmesin diyor. Hacı Ahmet aleykümselam, bela girmeye zorluyorsa peki. Bekir ben bilmem artık.
Gönül dağı geçilmez ki sana geleyim. Engel sarmış berivanı, yol görünmüyor. Bir çare var mı ki söyle, ben de bileyim. Rızasız bahçede neydim, gül derilmiyor. Bir çare var mı ki söyle, ben de bileyim. Rızasız bahçede neydim, gül derilmiyor. İnci misali. Saklısın ya, saklısın ya, gözden ıraksın. Aşk imkansızı severmiş, sen de haklısın. Saklısın ya, saklısın ya, gözden ıraksın. Aşk imkansızı severmiş, sen de haklısın. Gönül dağın ardında derin bir deniz. Sevenler niçin kavuşmaz, bu nasıl bir giz? Gel tabip ol şu derde yar, koyma çaresi. Görünmez yaraya neydi, em sürülmüyor.